G P M Motovlog'dan herkese selamlar dostlar. Görüşmeyeli nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şu anda nerelerdeyiz? Şu tarafta hipodrom falan var yanlış değilsem. Ee, başlıktan da anlayacağınız gibi kız takipçimle bir gün geçireceğim. Şimdi onun yanına gidelim. Siz de çok daha fazla bekletmeden biraz da muhabbet edelim. Şöyle hemen yola atlayalım. Sürekli motor üstünde başlıyorum. Bu sefer de dedim ki durduğumuz yerden başlayalım. Biraz daha mavişimizi görün istedim. Neyse, böyle bir programım yoktu aslında. Ee, biraz muhabbet sonrasında böyle bir program gerçekleştirdik dostlar. Takipçimden bir gün geçireyim dedim. Artçım olacak kendisi. Şimdi onun yanına ufaktan gazlamaya devam edelim. yüzüncü yıl Starbucks'ın orada beklediğini söyledi, biraz önce mesaj attı. Şöyle içimizdeki zehri de atalım. <laughs> Yeni yıl umarım hepinize mutluluk, sağlık, huzur, hayallerinizin gerçekleştiği dolu dolu bir yıl olur umarım. Temennimiz bu yönde. Umarım hayaliniz olan makineye kavuşursunuz. Umarım hayalinizdeki hayatı yaşarsınız. Bu sene de sizlerle Allah nasip kısmet ettiği sürece gazlamaya devam, vlog çekmeye devam, yolların tozunu atmaya devam edeceğiz dostlar. Şimdi takipçimi de çok fazla bekletmemek adına şu ışıklara geçtikten sonra hemen oraya atlayacağız. Sizinle hemen orada görüşürüz dostlar. Evet, Şevval'le tanışalım arkadaşlar. <laughs> Ay, şimdi.
Abi kamera açık mı?
<laughs> Atla. Hazır mısın? Evet dostlar. Şevval'i de aldığımıza göre ufak bir gazlama, sonra bir kahve. Günün devamına orada karar veririz artık. Bu arada burası çok güzelmiş ya. Burada yaşıyordun değil mi?
Evet.
Çok güzelmiş burası ya.
Ne?
Çok güzelmiş burası.
Güzeldi. Beni götürürsen
<laughs> Bursa'nın en elit yerlerinden bir tanesi.
zaten.
<laughs> Bu arada uzun zamandır artçı da almıyordum. Genelde hep tek dolaşıyorum.
Deneme olduysam üzülürüm şu an.
<laughs> Vay, arabayı kes. Evet dostlar, manzara harika. Şu anda iki Ocak'tayız. Yılın ikinci günü. Normalde bu zamanlarda buralarda kar olması lazımdı. Ama son birkaç senedir kar görmüyoruz. Normalde saat kaçta buluşacaktık? Üç buçuk. Saat kaç? <laughs> Saat beş buçuk.
Dokuz olmam benim problem değil.
<laughs>
Bu kadar ışıltılı olmayı ben bekledim.
Normalde çoğu yere ben kendim geç kalıyorum bütün buluşmalara. Ama bugün erken geldik. Şuradan bir çıkalım bakalım. Evet, şimdi İzmir yoluna doğru bir gidelim. Biraz bir gaz açalım. Güneş de tam batıyor böyle, süper bir manzara var. Of, manzarayı kes. Nasıl? Manzara diyorum nasıl? <laughs> Manzara diyorum nasıl?
Bayağı iyi.
Kim der ki şu anda kış?
Vizörü kapatma zamanı geldi.
Aynen öyle. <laughs> Şöyle biraz gazı kökleyelim. Bu arada buralarda çok fazla radar oluyor. İnşallah radara denk gelmeyiz. Bakalım, genelde şuraya kuruluyor. Var mı? Yok gibi. Çok fazla riske de atmak istemiyorum. Artçı varken biliyorsunuz makinenin kıvraklığı biraz daha düşüyor. O yüzden dikkatli olmam lazım. Ki canı da bana emanet. Biz kendi canımızdan geçmişiz diyorum. <laughs> Volvo sağlam ya. Vurursak biz zararlı çıkarız. <laughs> Günü batırıyoruz şu anda. Güneş batıyor şu anda. Ve burada gene her zamanki gibi bir kaos var. Klasik Bursa giriş çıkış noktalarından bir tanesi. Şöyle hemen gene bir kökleyelim. Asıl iyi misin? <laughs> Öbür tarafta çok trafik vardı. Ben de arkadan girelim dedim. Daha rahat olur. Şöyle hem de sizlere ops, ufak bir senfoni yapalım ve trioyu görelim aynı zamanda. Gençlik Parkı'ndan geçelim dostlar. Ops. Burası da Görüktemiz'in Gençlik Parkı. Yazları daha cıvıl cıvıl oluyor. Etkinlikler bol bol oluyor dostlar. Evet, geçen neymiş? Valorant nasıl geçti oynadığını?
İyi ya, yendik yine.
Ezdin değil mi adamları? <laughs> Çok çok acımasızca oynuyorsun insanlara karşı ya.
Kaybetme ihtimalim yok.
<laughs> Senin gibi bir rakiple karşılaşınca oyundan tamamen çıkıyorum zaten. Bir sonraki elde atmıyorum ben. Beraber bir Valorant oynadık dostlar geçen. İlk iki el böyle hiç kendini belli etmedi. Bıraktı ölsünler öldürsünler falan. Ondan sonra bir baktım bela üstüne bela. İnsanlar oyunu bıraktı hani bitsin de gidelim artık diye. Evet dostlar, biz kahve içeceğimiz mekana geldik.
Yolun ortasında duruyor gerizekalı ya.
<laughs> Biz kahve içeceğimiz mekana geldik. G P M Motovlog'u izlediğiniz için hepinize teşekkürler dostlar. <laughs> Daha güzel gazlamalarda görüşmek dileğiyle. Burası değil, burası aynen. Videolardan haberdar olmak için dostlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aha da burada bir Esminarar var. Hemen yanına bırakalım, şekli bozulsun. Atla bakalım.
Atladım.
Gidip milyon dolarlar veriyorlar, S bin R'lar alıyorlar ama R yirmi beş daha güzel duruyor. Haksız mıyım? <laughs> Ne aldım? Evet, neye karar verdik?
Valorant'ta V S atmaya gidiyoruz.
<laughs> Evet dostlar, Valorant'a V S atacağız. Eldiveni ters giydim. V S'de kaskaları da çıkarmayacağız. <sighs> Kaybeden yok, kazanan motoru sürüyormuş. <laughs> Ehliyet yoktu değil mi bu arada? Güzel. Direkt cezaevine. <laughs> Ops. Şöyle hemen. Atlayabilirsin. Şöyle gazlamaya devam edeceğiz. Tamam mısın?
Tamam.
Normalde ben bowling düşünüyordum. Çok fazla çok fazla oynamadığını söyleyince dedim ne yapalım? Valorant'ta vakit öldüreceğiz biraz. Ay. Her yerde gene F B I'lar var akşam akşam. Bu arada Görükle'deyiz dostlar. Burayı bilenleriniz zaten biliyordur. Üniversitemizin ve öğrencilerin en çok olduğu nokta burası. Öğrenci bölgesi diyebilirim. Yani dışarıdan gelen dostlarımız burada çok güzel vakit geçirip eğlenebilirler aynı zamanda. Veya böyle benim gibi arçınızı alıp burada gazlayabilirsiniz. Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak tam şu karşısı.
Aa.
Tabelayı gördün mü?
Gördüm.
Orası sanırım. Oyun boyun falan yazıyor. Ops. Gidemiyoruz. Sanırım yanlışlıkla da olsa bulduk gibi. Ama girişi nerede acaba? Ah.
Orası.
İnternet ve oyun merkezi güzel.
Hani nereye giriyor amına koyayım ya?
<laughs> Üzerimizden geçecek. Biz direkt karşıya geçeceğiz zaten.
Ops. Atlayabilirsin.
O zaman sana bırakıyorum.
Tamamdır. Ops. Hadi senle biraz gezelim.
Neyse asıl şeyine geldi motor. <laughs> Haline döndü.
<laughs> Atla.
Yeter bu kadar oyun oynadım.
<laughs> Ray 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 ray.
Lay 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 lay.
<laughs> Dayı bizde fren yok ha. Bizde sadece gaz var. Vey.